Yok, şey de en iyisi yani. %50 fark ediyor yani. Çok iyi o zaman. Rehabilitasyon merkezimiz 2008 yılından itibaren faaliyetlerine devam etmektedir. İl Özel İdaresi'nden kiralamış olduğumuz 3000 metrekare alan üzerine kurulu, 2700 metrekare kapalı alana sahip, Türkiye'de ilk 10'a girebilecek donanıma sahip bir rehabilitasyon merkezine sahibiz. Burada yaklaşık 210 tane fiziksel ve zihinsel engelli öğrencimize eğitim vermekteyiz. Engelli parkı, hidroterapi salonu, fizyoterapi salonu, engelliler için bilgisayar programlarının oluşturmuş olduğu bir bilgisayar laboratuvarı, kütüphane, asansörlerden oluşan bir çok donanımlı bir tesisimizdir. Uzay terapi merkezimiz bizim SODES kapsamında bir tane daha desteği aldık. Bir de genel merkezimizin desteğiyle sağlamış olduğumuz iki tane laboratuvarımız bulunmaktadır bu tesisle ilgili. Burada fiziksel engelli, yürüme güçlüğü çeken, emekleme güçlüğü çeken ya da diğer engel sağlayan öğrencilerimizin bu uzay terapi dediğimiz kafes içerisinde eğitim alarak buradaki faaliyetlerini ya da hareketlerinin gelişmesini sağlayan bir laboratuvarımızdır. Fizyoterapistlerimiz eşliğinde bu eğitim verilmektedir.
Burada daha çok bedensel engelli öğrencilerimiz üzerinde yoğunlaşıyoruz. Çeşitli problemi olan, örneğin oturamayan, emeklemesi olmayan, ayakta duramayan çocuklarımız üzerinde burada çeşitli ipler vasıtasıyla çalışmalar yapıyoruz. İyi de sonuçlar aldık. İnşallah devamını getireceğiz.
Benim çocuğum bedensel engelli. Desteksiz yürüyemiyor. Buraya geldim, işte faydasını görüyorum. Hocalar olsun, çalışanlar.
Faydalı oldu mu?
Evet, faydalı oldu. Benim çocuğum hiç yürüyemiyordu. Daha iyi.
Bebeği tutalım. Sıfır hareket şey yapmış.